Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayramınızı tebrik ediyorum. İyi yaptınız, iyi geldiniz. Memleketimiz için mühim süreçlerden geçiyoruz. Bayramlar bu geçtiğimiz mühim süreçler için kuvvet imkanıdır. Beraberlik diyenler için bayram, bir olalım, beraber olalım diyenler için bayram, affedelim diyenler için bayram, birbirimize sarılalım, başka kimsemiz yok diyenler için bayram. Biz bir millet olarak millet olmayı bayramlarda daha çok hissederiz diyenler için bayram. Eğer biz beraber olursak herkese yeteriz diyenler için bayram. Eğer biz bir bayram beraberliğini yakaladığımız gibi memleketi bir ve beraber yapabilirsek dünyayı bayram yerine çeviririz diyenler için bayram kıymetlidir. Allah'ın kıymetlendirdiği bugünün dünyaya da kıymeti değer, hissettiklerimizin dünyaya da yetebilir kıymette olabilen müstesna günüdür. Tebrik ediyorum bayramınızı vesilenizle, beraberliğimizin bize sağladığı güçle, kalabalıklarımızın bir araya gelip bayramlaşmalarımızın bize verdiği manevi kuvvetle, bizim gibi bayramlaşma imkanı bulamayanların hatırına, hakkına. Biz burada beraberiz, güvenlik içindeyiz, esenlik içindeyiz. Güvenlik ve esenlik içinde bayram göremeyenlerin hatırına mesuliyetimizi hatırlamak, onları unutmadığımızı söylemek için de bayram kıymetli bir gündür. Hem mesuliyetlerimizi anmak, hem mesuliyetlerimizi böyle günde yerine getiremediklerimiz için mahcup olmak için de bayram kıymetli bir gündür. Dün bir gemi operasyonu dolayısıyla tekrar aslında hiç gündemden çıkmayan ama yeniden dünya kamuoyunun dikkatini çekebilen bir İsrail gemi müdahalesi oldu. Vesilesiyle bayramda herhalde ilk anmak zorunda olduklarımız Gazze'deki mazlumlardır. Efendim gemiydi, uluslararası sulardı, hukuk ihlaliydi falan gibi münasebetsiz laflar etmeyeceğim. Efendim zulme dikkat çekiyormuş falan gibi bir şeye kıymetlendirmeye gerek gayret, heves etmeyeceğim. Şundan dolayı zulüm yeteri kadar dikkat çekti. Zulüm o kadar fazla dikkat çekti ki bizim Müslümanlığımızı, insanlığımızı, vurulabilecek ne kadar kıymetimiz varsa hepsini vurdular aslında. Sadece Gazze'yi vurmadılar. Gazze'de heves ettikleri alçaklık insanlığı vurdu. İnsanlık ölmedi, hala yaşama emaresi gösteriyor. Allah'a hamd ama bir alçağı durduramamak, bir alçaklığı engelleyememek.
Bir zulmü durdurup oradaki mazlumlara yetememek bizim hissemize düştü. Efendim bana zaman zaman diyorlar ki, efendim bu konuda uluslararası kamuoyunun dikkatini çekecek bir açıklama yapalım. Yapmayalım diyorum. Ne yapacağız açıklama? Herkes kamuoyunun dikkatini çekecek açıklama yapabilir. Efendim izleme komitesi kuralım diyorlar. Diyorum ki izleme komitesi kurmayalım. İzleme komitesi kursunlar. Türkler izleme komitesi kurmazlar. İzleme komitesi kuranların imdadına kavuşurlar Türkler. Türk milleti yerinde duramadığı, yerinde olamadığı için dünyanın her yerinde zulüm vardır. Kendinizi böyle bilin, milletinizi böyle bilin lütfen. Türk milleti yerinde duramadığı, Türk milleti hak ettiği yahut yapmak zorunda olup hak edeceği mevkiyi eline geçiremediği için dünyada zulüm var. Efendim biz izleme komitesi kurmayız, zulmü görürüz, İzleyenlerin dediklerinden hareket ederiz. Aslında bizimki odur. Yetemedik, bir alçağa yetemedik. Bir alçaklığı engelleyemedik, kavuşamadık. Bir pet şişe düşüremedik. Gemileri durduruyorlar falan diye bağıracak millet falan da değiliz biz. Başkaları bağırabilirler. Allah'a hamdolsun bu mevzuda sadece hani insanlık vicdanında çok müstesna, çok kıymetli itirazlar vardır. Ha, İspanya her türlü takdirin, her türlü teşekkürün üstünde ya savaş eşiğine geldi. Neredeyse İsrail'e savaşacak kadar kızdılar. O kadar yürekleri kanadı. Kendi milletim için mahcubiyet saydığım, kendi milletimiz için utanç saydığım bir konuşmadır bu. Çünkü İsrail bildiğimiz İsrail'dir. Azgınlığı bildiğimiz azgınlıktır. Zulüm bildiğimiz zulümdür. Dünyada hukuksuzluk gördüğümüz hukuksuzluktur. İnsanlık böyle zamanlarda hep zulme maruz kaldığında göklerden bir merhamet eli gibidir bizim milletimiz. Türkler çok uzunca yüzyıllar her gadre uğrayanın, her zulme uğrayanın başına ilk kavuşan el oldular. Her zulmü durdurmak için kudret oldular. Uzunca yüzyıllar Allah'ın merhametinin temsilcisi oldular. Uzunca yüzyıllar bize rağmen en zayıf olduğumuz zamanlarda bile bu azgınlıklara set oldular. İmparatorluğumuzun yıkılma zamanlarıydı. İsrail'in o zaman da azgınlıkları vardı. En zayıf zamanımızda engel olduğumuz şeyler vardı, görüyorsunuz. Şimdi ne kadar zayıf olmalıyız ki biz gözümüzün önünde çoluk çocuk demeden katleden bir alçaklığa yetemiyoruz. Dolayısıyla yemek de göndermek kıymetlidir, su da göndermek kıymetlidir. Yahu hastalarına bakmak da kıymetlidir. Gelenlerle sofra paylaşmak da kıymetlidir. Bunlar bize yetmez. Bunlar bizim Müslümanlığımıza yetmez. Başkalarının Müslümanlığına yetebilir. Bizim Müslümanlığımıza yetmez. Başkalarına yetebilir, bizim Türklüğümüze yetmez. Yetmez. Bir yerde zulüm vardır da biz oraya yetemiyoruz, biz vazifemizi yapmıyoruz demektir. Ha, hamaset girdabında boğulmamak gerekir. Efendim biz siyasetçiler vasıtasıyla hislerimizi ifade edecek millet de değiliz. Biz Türk milletiyiz.
Siyasetçilerin hissesine de milletimizin hissesine de konuşma yapmak utancı düşmüştür yani. Bizim hissemize ne konuşması yapacağız biz? Ne yapacağız? Yani biz ne diyeceğiz Rabbimize? Ne diyeceğiz katledilen çocuklara biz? Biz sizin için konuşma yaptık mı diyeceğiz yani? Efendim siz orada öldürülüyordunuz, biz sizin için konuşma yapıyorduk mu diyeceğiz? Ne diyeceğiz yani? Bir de vesilesi olsun. Nihat Zeybekçi'yi de kastederek söylüyorum. İsmini de vereyim de kızdığımı bilsin. Efendim Gazze'de olan ayrı, kablo ayrı diye konuşma yapılmaz. Ticaret ayrı, zulüm ayrı diye konuşma yapılmaz. Liman değiştirerek, efendim Türkiye'den gitmiyor, Bulgaristan'dan gidiyor diyerek vicdan soğutulmaz. Yani zaten kavuşamıyoruz. Zaten haysiyetimizi kurtaramıyoruz. Zaten şerefimizi kurtaramıyoruz zaten. Bari münasebetsiz laflar edip bizi zıvanadan çıkarmayın. Bari ağzınıza geldiği gibi konuşmayın. Zaten hissemize utanç düştü. Zaten Türk milleti için bayramda biz kurbanlarımızı kestik. Ümmeti Muhammed'in kurbanı edildiler. Gözümüzün önünde ümmeti Muhammed'in kurbanı edildiler. İnsanlığın kurbanı edildiler. Biz kurban kestik. Kurban bayramı, kurban bayramını tebrik ediyoruz diye toplanmanın bizim için yeteri kadar utancı var. Bir de utancımızı katmerli hale getirecek, vakarınızı kaybettirecek. Bize haysiyetimiz var da aslında biraz ayakta tutmaya çalışıyoruz. O da yok dedirtecek açıklama yapmayın. Nihat Bey, siz de yapmayın. Efendim Tayyip Bey herkese kızıyor, siz de biraz kızsın lütfen. Efendim ticaret ayrı, kablo ayrı, zulüm ayrı, bilmem ne ayrı diye konuşup bizi zıvanadan çıkarmayın. Bari utancımızı, haysiyetimizi ne kadar ezebildilerse onu bari insan gibi yaşayalım bari. Bırakın da utancımızı yaşayalım yani. Dolayısıyla bu, bu, bu şöyle, bu şöyle arkadaşlar. Görülüyor ki bu ne konuşarak olacak, ne protestoyla olacak, ne eylem yaparak olacak. Bu görünüyor bakın. Yani bu Anahtar Parti'nin safında bir parti safı tutar gibi durmayacağımızın en büyük lafını ediyorum size. Bu görülüyor ki bir partiyle olmayacak. Bir millet millet olacak. Bir devlet devlet olacak. Üniversite üniversite olacak. Herkes yerini bulacak. Şahsiyetimiz yerini bulacak, kuvvetini bulacak. Anca o zaman zulüm duracak. Bizim devletimiz ne zaman devlet olacak biliyor musunuz? Yapın da görelim diyebilme imkanını bulduğumuz zaman, dokunun da görelim diyebilme imkanımız için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız. Mücadele mi edeceksiniz mazlumlar için? Bu para değerli olacak, bu hazine dolacak. Bu üniversiteler ayağa kalkacak. Bu ordunun uzun menzilli füzeleri olacak. Bu demir kalkan, demir kubbe ne varsa bu demir kubbeyi tenekeye çevirecek kadar kudret olacak. Başka türlü olmayacak. Yoksa bizim hissemize konuşmanın utancı düşecek. Bizim hissemize konuşma kalacak. Çocuklarımızla ahirette şöyle hesaplaşacağız. Biz ölüyorduk, siz konuşuyordunuz. Biz açlıktan ölüyorduk, siz konuşuyordunuz. Ne diyeceksek göreceğiz bakalım. Herkes lafını ona göre ayarlasın. Nihat Bey de ayarlasın lafını. Nihat Bey o dediği lafı katledilmiş çocuklara diyebiliyorsa bize de diyebilir. Milletine de diyebilir.
Ne güzel dünyaymış. O yüzden Allah milletimize kuvvet. Ben hiç kimseden bir şey beklemem. Bu dünyada ne varsa, ne oluyorsa, biz neye kavuşamıyorsak bizim milletimizin mesuliyetidir. Ben kendimden bilirim. Kendi milletimden bilirim. Sorumluluğu bizden bilirim. Kim ne yapıyorsa yapsın. Kim kime neyi yakıştırıyorsa yakıştırsın. Ben bu olanı bize yakıştırmıyorum. Bu olan bizim devletimizin yerinde olmadığının en büyük delilidir. Ne yapacağız biz? Elçilik protestosu mu yapacağız? Ne yapacağız biz yani? Bayramda gidip elçiliklere yumurta mı atacağız? Kınama mı yapacağız? Siyah çelenk mi koyacağız? O yüzden Allah kerim, vazifemizi şöyle bileceğiz. Hiç unutmayacağız. Bu Japonların Cihan Harbi'nden sonra doğru mücadele eşiğinde karar verdikleri bir şey vardı. Ya hep beraber intihar edeceğiz. Japonların kararı buydu. Ya da çalışacağız. Ya da çalışacağız diye verdikleri karardan sonra kat ettikleri mesafedir. Türk milletinin yapmak zorunda olduğu. Gördünüz mü zulmü? Gördünüz. Engel olabildiniz mi? Olamadık. Olamadık. Durduramadık. Bir alçağı durduramadık. Bir pet şişe düşüremedik. Bir gemi yollayamadık. Çocuklarımızın aşına işine kavuşamadık. Olmadı yahu. O yüzden şimdi bu da bize ders. Kaçıncı ders bilmiyorum. Bu da bize ders. O yüzden bundan sonra varımız yoğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni güçlendirmek için. Çünkü bu devlet güçlü olursa, bu devletin ordusu güçlü olursa, bu devletin parası güçlü olursa, bu devletin hazinesi güçlü olursa, bu devletin evlatları, gençleri güçlü olursa, esnafı güçlü olursa, iş adamı güçlü olursa, haysiyet hattımızı, ticaretimizi, her şeyimizi vicdan hattına çekebilirsek biz, o zaman ayağa kalkacağız. Efendim, biz bir şey yapmamıza gerek yok. O kadar güçlü olmak zorundayız ki, İsrail bir azgınlık yapacak olduğu zaman yahut başkası bir azgınlık yapacak olduğu zaman onlara diyecekler ki oğlum Türkler var. Bak böyle dedirtmek zorundayız. Oğlum yapıyorsunuz da Türkler var. Nasıl yapacaksınız dedirtmek zorundayız. Bak akıllı olun, biz sizi uyarıyoruz, Türkler var dedirtmek zorundayız. Şimdi varlığımız kimsenin zulmünü engellemiyorsa Türklerin varlığında problem var demektir. O yüzden bu anahtar parti iktidar olmak için kurulmadı. Bu anahtar parti devleti devlet yapmak için kuruldu. Milleti millet yapmak için kuruldu. Eğitimi eğitim yapmak için kuruldu. Bayramı bayram yapmak için kuruldu. Yani bir millet kendiyle aynı zaman diliminde kendisi et yiyebilirken açlıktan ölenlerin olduğu yerde bayram yapmayı ar sayacak hale gelecek. Ar. Öyle olacak öyle. Hey güzel. Hepimiz hayvanlarımızı kestik. Afiyetle kavurmalarımızı yaptık. Güzel güzel yedik. Çoluk çocuk toplandık, bayramlaştık. Açlıktan ölenlere ne diyeceğiz? Ne yapacağız biz bu utancı? Dünyada ne yapacağız? Allah'a ne diyeceğiz biz Rabbimize? Biz unutulmasın, Allah'ım katından bize bir yardımcı göndermez misin diye edilen duaların belki bin yıl hamiliğini yapmış bir milletiz. Bin yıl edilmiş duaların icabeti bir millettik biz.
Şu halimize bakın. O yüzden devleti zafiyete uğratanlar kendilerini şöyle görecekler. İsrail'deki azgınlığa sebep oluyorum görecekler. Devletin imkanlarını heder edenler Netanyahu'nun alçaklığına kuvvet veriyorum diyecekler. Devletin malını mülkünü yiyenler Siyonizme hizmet ediyorum gibi görecekler. Öyle görecekler. İhaleye fesat karıştıranlar, işini doğru yapmayanlar, efendim tezlerini çalanlar, hak etmediklerini alanlar, devletin hak etmedikleri imkanlarla devletin imkanlarını yiyenler. Hepsi kendini şöyle görecekler. Biz böyle yaparsak İsrail'in azgınlığına yardımcı oluyoruz. Türk devletini zayıflatan herkes İsrail'in azgınlığının maşasıdır. Bilerek ya da bilmeyerek. O yüzden şuur hattını buraya çekeceğiz. Burada çalışacağız. Devletin, milletin gücünü mazlumun, mazlumun üstüne açacağımız kol kanat gibi göreceğiz. Allah kerimdir. Bayramımız, bayramımız tebrik edersek böyle bayramdır. Bayramımız kutlarsak böyle kutlanacak bayramdır. Kutlanacak bayram mıdır? Kutlanılacak bayram mı geçiriyoruz bilmiyorum. Ama buna hakkımız olmadığını biliyorum. Doğu Türkistan'da da zulüm vardır. Efendim, Ümmet-i Muhammed'in yaşadığı her yerde, Avrupa'nın kazanmak istediği her yerde, Avrupa'nın bir şeyi ele geçirmek istediği her yerde kuralsızlık vardır. Her yerde. Bakın kan coğrafyalarına bakın. Kan coğrafyalarının tamamında bu azgınlıklara konu olacak işler vardır. Eline silahlar verilmiş, birbirlerine kırdırılmış, birbirlerine düşman edilmiş insanlar haline gelmişiz. Bunlara dur diyecek bir irade için bayramlar, kalbimizle ettiğimiz duaların inşallah belki içimizdeki mazlumlarla buluşacak kabulüne vesile olur inşallah. Kuvvet diliyorum devletimize, kuvvet diliyorum milletimize, asalet diliyorum siyasetimize, haysiyet diliyorum siyasi mücadelemize, vakar diliyorum siyasi irademize, kudret diliyorum, kuvvet diliyorum. Efendim, memleketimizin varlığının insanlık için miğfer olacağı günler diliyorum inşallah hep beraber. Böyle bir mücadele için alın teri döküyorsunuz. Sakın ola ki kalbinize öyle partiydi bilmem neydi. Parti ve particilik yetseydi Tayyip Bey yetebilmiş olması lazımdı. Eğer particilik yetseydi yirmi üç yıldır iktidarda bir parti var ve kudretli bir parti var. Particilik yetmedi. Bize demek ki partiden daha fazla bir şey lazımdır. O olmak zorundasınız. O olmak zorundayız. Partiden daha aşkın bir şey. Partiden daha fazla bir şey olmak zorundayız. Deneyeceğiz. Şeref İzzet Allah'ındır. Bu millet daha önce bunları başardı. Daha önce insanlığın miğferi oldu. Hep iftiharla söylüyorum. Dünyadaki her milletin bayrağı kendinedir. Her millet kendi bayrağını sallar. Türklerin bayrağı insanlığın bayrağıdır. Dünyada her devlet kendinedir. Her devlet kendine devlettir. Türklerin devleti insanlığa devlettir. Bayrağımızı insanlık için salladık. Devletimiz insanlık miğferidir bizim. Bizim milletimiz insanlık için millettir. Her millet kendisine millettir. Türkler insanlık için millettir. Dolayısıyla Türkler yerini bulamadığı için insanlık bu durumdadır. Türkler yerini bulacak. Herkesin yeri, herkesin yeri eskiden işgal ettiği gibi. Sadece Türkler eski yerinde değiller. O yüzden Türk milleti yerini bulacak. Türk milleti yerini bulmazsa Son, son sözüm, Türk milleti yerini bulmazsa dünya dengeye gelmeyecek. Bilesiniz ki dünyayı bugün bu hale getirenler önce Türklerin mevzisini, mevkisini bozdular. Sonra paylaştılar. Önce Türk milletini vurdular. Önce Türk devletini vurdular. Önce Türk'ün şahsiyetini, haysiyetini vurdular. Önce Türk'ün imanını, dilini, kalbini, kültürünü vurdular. Önce Türk'ün evini vurdular, ailesini vurdular. Önce Türk'ün adetini, örfünü vurdular. Türk milletine ait olan her şeyi vurdular. Ondan sonra kalanı bölüştüler. Dolayısıyla bozulmamıza sebep olan, dünyada düzenin bozulmasına sebep olan şeyi yerli yerine oturtacağız. Çünkü herkes yerinde duruyor. Sadece Türk milleti yerinde değil. Türk milleti yerine gelince dünya dengeye gelecekse vazifemiz Türk milletini yerine, hak ettiği mevkiye, sorumluluklarıyla buluşacağı yere taşıyabilmektir. Bizimki odur. Vazifemiz odur. Parti, dedi, parti dediğiniz işin de vazifesi odur. Devleti hak ettiği yere taşıyacak, milleti hak ettiği yere taşıyacak. O yüzden anahtar, anahtar sembolünün bizim için ifade ettiği şeyi tekrarlamak istiyorum. Filistin'in de biliyorsunuz sembolü anahtardır. Bir gün geri döneceğiz demektir o. Azerbaycan'da Karabağ zulmünden, Karabağ'da Ermenilerin zulmünden sonra oradan göçmek zorunda kalan Azerbaycan Türklerinin giderken alabildikleri tek şey anahtardır. Bir gün geri döneceğiz demektir o. Döndüler, Allah'a hamdolsun. Filistin'de bir gün geri dönecek. Bizim de anahtarımız, partimizin sembolü diye koyduğumuz anahtar, milletimiz için bir gün kendimize döneceğiz sembolüdür. Türk milleti için anahtar, biz de kendimize döneceğiz iddiamızın aslında sembolüdür. İnşallah Anahtar Parti, Türk milletinin kendine dönebilme, kendine gelebilme, kendine gelince de insanlık için yeniden miğfer olabilme imkanını organize edecek maharet olsun inşallah. Duamız bu olsun, bayramınız mübarek olsun. Ne kadar olabiliyorsa. Tamam.